Evet, Riders of Anadolu'nun yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bu videoda artık e, motosikletim arıza yaptığı için e, biliyorsunuz ki aslında YouTube'a bunu yayınlamamıştım. Sadece işte e, Instagram'da vesairede falan yayınladım. E, YouTube'da da gönderi kısmında artık arıza kısmını <laughs> göstermiştim sizlere. Bir motosiklet aldım ve henüz inceleme, tanıtım, işte kullanıcı yorumları vesairesini videosunu yapamadan motor elimde patladı. Yaklaşık e, bir ay e, oldu olmadı civarında diyebilirim. E, o yüzden şimdi evden videolar gelecek. Yani biraz daha kapalı ortam çekimleri gelecek. Yine inceleme motosikletleri bulabildiğim zaman e, tekrardan e, kamera karşısında olacağız. Şimdi öncelikle abi e, şu anda ekranda da gördüğünüz gibi B M W R bin üç yüz e, G S e, modelini artık bir şekilde sızdırdı veya duyurdu. Bununla ilgili birçok kaynak var. Yok işte satın alırken ki o ekranda işte R bin iki yüz elli G S'ten sonra işte bin üç yüz G S yazısı da çıkmış. Yok ne bileyim bir tane çalışan sızdırmış vesaire falan. Ben o kısımla ilgilenmiyorum. E, motorun sizinle birlikte tasarımlarına bakacağız. E, şu an gördüğünüz ilk fotoğraftaki gibi de e, motosikletin ön tarafı tamamen değişmiş. Tabii şu an burada gördüğünüz e, bir fan art gibi bir şey diyebilirim. Yani montajlanmış, şoplanmış bir e, hali. Hemen sağ üstünde de işte bir makyajlanmış vesaire hali var. Tabii bunun G S olduğuyla ilgili e, tam kesin bilgiler de belli değil. Sadece sızdırılan internet sitelerinde ve forumlarda dolaşan bilgiler bunlar. E, şu anda gördüğünüz gibi bir resim daha var. Burada benim dikkatimi çeken e, aslında birden fazla şey var. Öncelikle bir tanesi gaganın altında hemen e, gördüğünüz bu adaptif sürüş için e, kullanılan bir aygıt. Yani oradan artık yolu mu okur, ne yapar ne eder bilmiyorum. Bunun akabinde dört pistten dört pistonlu e, fren kaliperleri biraz dikkatimi çekti. E, tabi jantın oraya da bakınca alüminyum jantlar da dikkatimi çekmedi değil. Yani tel jant değiştirilmiş ya da ne bileyim belki farklı bir varyasyonudur. Yani işte sallıyorum R bin üç yüz G S işte bilmem ne edition vesaire falandır diye düşünüyorum. Ee, şimdi benim tabii şurada şöyle bir yorumum da olacak. İnsanların e, G S'i tercih etmeleri ya da ne bileyim B M W'nin bu kadar popüler olması bana kalırsa bu asimetrik tasarımı. Mesela B M W'de iki farklı asimetrik tasarım var. Çok tutmuş, çok ses getirmiş. Bir tanesi S bin R R, şu anda ekranda da gördüğünüz gibi benim de çok aşık olduğum bir model.
Şimdi motosikletin sadece far kısımları değil, sağ ve solu tamamen farklı. İşte bir tarafındaki, e, hava girişleri, işte diğer tarafındaki hava girişleri vesaire falan hepsi kendinin birbirinden çok farklı şeyler. Farları da zaten o biçim. Şimdi G S bu noktada tutunmuş, e, yani bilinmiş bir kült olmuş bir motosiklet. Fakat sen kalkıp bunun tasarımını bu şekilde değiştiriyorsun. Yani bana biraz, e, şey geldi. Yani ben de G S'i çok severim. Binmem ama tip olarak benim gözümde çok yani şey gibidir. Nasıl bugün Amerikan araba dediğinizde işte aklınıza gelen böyle çok, e, sabit markalar vardır ya, işte ne bileyim Dodge Charger, işte ne bileyim Ford Mustang gibi falan böyle kültleşmiş bir marka. Şimdi Adventure motosiklet sınıfına baktığımızda aslında Adventure sınıfına da girmiyor. Biraz Dual Sport, yani markanın da kendi sınıflandırmasıyla Dual Sport sınıfına giriyor. Fakat o büyük motorlar sınıfına baktığımızda yani birisine bir bana büyük motor veya işte seyahat motoru söyle dediğimde ilk söyleyecekleri şeylerden bir tanesi o B M W'nin bir tane motoru var ya, ya da ne bileyim B M W G S vesaire falan der. Fakat burada dediğim gibi B M W o alıştığımız yani şu tasarımdan tamamen kopmuş. Ee, bilmiyorum nasıl bir, e, şey yapar. Yani siz nasıl buldunuz G S'i? Fakat dediğim gibi ben pek fazla sevemedim. Teknoloji bakımından belki çok doldurmuşlardır motosikleti ama yani benim gözümde G S bitti diyebilirim. Eğer tabii bunlar gerçekse o da var. Her geçen gün basında bir şeyler sı-, şey, e, internete bir şeyler sızdırılıyor. Yok işte ne bileyim yeni G S böyle mi olacak? Yok işte ne bileyim yeni bilmem ne marka araba böyle mi çıkacak falan. Fakat, e, ben de gördüm. Biraz daha araştırdım, baktım insanlar harbiden B M W G S, B M W G S falan diye konuşuyor ve her yerde de birbirine yakın tasarımlar var. Dedim tamam, bu galiba G S böyle bir şey olacak veya öyle değilse de dedim ben de bu kervanda yerimi alayım. Yani ben tasarım konusunu çok fazla sevemedim. Özellikle ön gaga böyle aşağıya doğru bakmış falan. Yani bilmiyorum. Evet, G S'in, e, bu konusuna baktık. Notlarıma da bakayım, galiba söylediğim pek bir şey kalmadı. E, bununla ilgili size bilgi vermek istedim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. E, kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın. Bay bay.